Herkese yeniden merhaba. Yaratıcı Fikir Atölyesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dondurma çubuklarından bir raf yapacağız. Bu raf için gerekli malzemeler dondurma çubukları, sıcak silikon, boya, boyayı uygulamak için fırça ve kumaş parçası. Öncelikli olarak rahat çalışmak adına bir A4'e düzgün altıgen çiziyorum. Bu altıgenin kenarlarına çubukları oturtarak yapıştıracağım. Böylelikle daha düzgün bir şekil elde edeceğim. İlk çubuğuma silikon sürmeden şeklin bir kenarına koyuyorum. Daha sonra diğer çubukların sadece bir ucuna silikon sürerek birbiri üstüne gelecek şekilde sırayla yapıştırıyorum. Yine çizdiğim şeklin kenarlarını takip ederek. İkinci sıraya geldiğimizde ise ikinci ve diğer sıralarda ilk çubuğun sadece bir kenarına silikon sürüyorum. Diğer ucunu boşta bırakıyorum. Ve bu silikon sürdüğüm kısmın üstünden devam ediyorum çalışmaya. Yani bu sırayı takip ediyorum. Birinci çubuğun dışındakilerin hepsinde her iki ucuna da silikon süreceğim. Birinci çubuğun ucunu boş bırakma sebebimiz son gelecek çubuğun ucunda tam birleştikleri yerde bu çubuğu bunun altına sokmak istememiz aslında. Sırayı bozmamak için. Aynı döngüyü devam ettirmek için. Sıraların başlangıç ve bitiş bölümlerini daha yavaş gösterdim. Videoya bakarak da bu kısmı çok rahat anlayabilirsiniz. İstediğim derinliği elde edene kadar üst üste çubukları yapıştırmaya devam ediyorum. Ben 10 kat yapmış oldum toplamda. Yani 60 çubuk kullandım. Siz derinliği daha da artırmak isterseniz bu kat sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Kuruduktan sonra boyama işlemine geçiyorum. Ben burada akrilik boya kullandım. Boyayı direkt fırçanın üzerine alıp uyguluyorum. Herhangi bir sulandırma işlemi yapmadım. Boyayı sürdükten sonra kurumadan hemen bir kumaş parçasıyla üzerinden silermiş gibi geçiyorum. Bu şekilde hem boyayı biraz azaltmış hem de çubuklara yedirmiş olacağım. Boya kuruduktan sonra daha dayanıklı olması adına bir vernik çalışması yapabilirsiniz. Ben duvara sabitlemek için cırt cırtlı bantlardan kullandım. Taşıma kapasiteleri yüksek olduğu için. Dilerseniz vida veya çivi kullanabilirsiniz. Son hali bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.